Yeni bir e-ticaret markası kurduğunuzda bakış açınız nasıl olmalı? Arkadaşlar ilk önce başladığınız anda aklınızdan parayı ve karlılığı çıkarmalısınız. Şimdi bunu bu şekilde söylememem gerektiğini biliyorum ve sonuçta bir ticaret yapıyoruz. Bunu da parayı kazanmak için, karlılık için yapıyoruz. Ama şöyle bir durum var ki maalesef ilk adımda işte ürünümü listeleyeyim, iki tane reklam çıkayım, bir şeyler yapayım ve satış getireyim, hemen bunlar da karlı olsun, bunları ölçekleyeyim gibi, satışlarımı, karlılığımı arttırayım gibi bir durum maalesef yok. Biliyorum internette öyleymiş gibi gözüküyor e-ticaret işi için. Fakat öyle bir durum yok. Bizim ilk adımdaki amacımız her zaman için karlılıktan ziyade neyi, kime, nasıl satacağımızı anlamaya çalışmak. Bu söylediğim söylem benim ağzımda bir pelesenk oldu biliyorum. Özellikle sosyal medya paylaşımlarında sürekli aynı şeyi tekrar ediyorum. Ama bunu size bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Eğer bu bir reklam videosu, reklam içeriği olsaydı, ben de diyelim ki danışmanlık hizmetimle reklam hizmeti veren bir ajans sahiplerine bu hizmetimi satmak istiyorum. Bu şekilde düşündüğünüzde ben bu benim hizmetimi kime satmış oluyorum? Ajans sahiplerine satmış oluyorum. Fakat ajans sahiplerini de kendi içinde düşünürseniz belki bazıları kendi müşterisini arttırma konusunda sorun yaşıyor. Belki kimisi Facebook reklam hizmeti veriyor ama Facebook'taki başarısını arttırmak istiyor. Ya da işte başka biri teklifini veya retention'ını arttırmak istiyor gibi bunları çeşitlendirebilirim. Yani burada anlatmak istediğim şey şu. Benim bir ürünümü bir ana persona satmayı hedefliyor olsam bile bunu birden fazla şekilde satabilirim. Şimdi bu örneği birazcık bu videodan vermek istedim ama e-ticarete uyarlarsam diyelim ki bir tane cilt bakım ürünü. İşte microcurrent kırmızı ışık terapisi sağlayan cilt bakım ürünü. Şimdi bu ürünü ben kime satabilirim? Akne sorunu yaşayan birine satabilirim. Kırışıklık sorunu olan birine satabilirim. İşte gıdısı olan birine satabilirim. Ya da yüzünde şişkinlik olan birine satabilirim. İşte bunları sayabilirim aslında. Burada anlatmak istediğim şey şu. Ben öncelikle neyi, yani bu ürünü kime nasıl satacağım, hangi personaya, hangi mesaj üzerinden gitmem gerektiğini öğrenirsem ben buradan benim işime bir atareti kazandıracak, ilk parayı getirecek ve ilk karlılığı getirecek kitleyi bulmuş olurum. Bu yüzden benim amacım ilk adımda bu olmalıdır. Ben rastgele bir persona, rastgele bir mesaj üzerine gidersem belki o üzerine gittiğim, o hedeflediğim kitle benim markam için, benim ürünüm için en karlı kitle olmayabilir, en değerli kitle olmayabilir, en çok scale edilebilir, ölçeklendirilebilir bir kitle olmayabilir. O yüzden öncelikle benim markamın hedeflerine uygun olacak kitleyi, mesajı, onlara yaklaşım açılarımı bulabilirsem o işe başlangıçta bir ataret kazandırmış olur. Bunu da bulabilmek inanılmaz derecede zor değil. Bunun için pazarınızı çok iyi araştırmalısınız. Bunun için yapmanız gereken sadece ciddi bir araştırma çalışması olacak. Pazarınızı çok iyi tanımalısınız. Hedef personalarınızın kimler olabileceğini, onların arzularını, sorunlarını, korkularını, umutlarını, onların değerlerini çok iyi tanımalısınız. Rakiplerinizi tanıyıp onların neleri iyi yapıp neleri kötü yaptığını çok iyi öğrenmelisiniz. Ve bunların hepsini önünüze bir kart gibi açarak bunlara birer tez oluşturmalısınız ve tekliflerinizi, landing page'lerinizi, reklam içeriklerinizi buna göre hazırlamalısınız.
Ve sonra da bunları test etmelisiniz. Zaten bizim test dediğimiz süreç de tam olarak aslında bu olmuş oluyor. Bu test sürecini geçtikten sonra bir kere neyi kime nasıl satmanız gerektiğini anladığınız an bu adımda sizin amacınız karlılığı düşünmek olmalı. Yani siz bu aşamada artık hangi hedefin üzerine gitmeniz gerektiğini biliyor oluyorsunuz ve bu adımda da yapmanız gereken nasıl ben bu hedefe giderken karlı bir şekilde ve volümü de hacmi de yüksek bir şekilde satış alabilirimi düşünmek ve buna çözüm yaratmak oluyor. Yani aslında birçok kişinin yapmaya çalıştığı gibi ilk reklamını yayınlayıp işte iki tane satış geldi diye hemen bütçeleri arttırmak, yatay, dikey, çarpazlama, ölçekleme vesaire gibi bir şeyi yapmaya çalışmamalıyız. Zaten bu çok açıkçası mümkün de olmuyor. Olsa bile arkadaşlar açıkçası şöyle bir şey oluyor. Eğer ki temelinizi doğru bir şekilde inşa etmeden satışlarınızı arttırmaya çalışırsanız bu yapı aynı oyun kartlarından kurduğunuz bir ev gibi oluyor ve o kadar dağılmaya müsait oluyor ki siz aslında daha fazla kazanmaya çalışırken arkada yapmadığınız ve işinizi eksik bırakan konular size hızlı satış getirdiği kadar bir o kadar hızlı şekilde de kayıplar yaşamanıza sebep oluyor. Bizzat acı tecrübelerle öğrendim. Ben de Facebook reklamlarını ilk öğrendiğimde olabildiğince satışlarımı arttırmaya çalıştım. Çünkü sürekli basıyordum ve daha fazla para geliyordu. Ben de tabii ki o zamanki görüşlerimle ne kadar daha çok basarsam o kadar daha çok para geleceği düşüncesiyle arka tarafta hiçbir şey düşünmeden iş yapmaya çalıştım. Ama tabii bununla beraber benim tedarikçilerim ya da ürünlerimi paketleyen kişiler beni özellikle durdurmak zorunda kaldılar. Çünkü ben ne üretimi düşündüm, ne lojistiği düşündüm, ne paketlemeleri, markalamayı düşündüm, customer service, müşteri hizmetlerine hiç alaka göstermedim. Benim tek düşündüğüm birçok kişinin yaptığı ortak hata gibi ne kadar çok reklam bütçesini artırırsam o kadar satış geleceğini düşündüğüm için sadece buna odaklandım. Fakat dediğim gibi bu benim hem ciddi şekilde müşteri kaybetmeme, hem çok ciddi kötü yorumlar almama, hem üreticilerimle, tedarikçilerimle aralarımın, iş ilişkilerimin bozulmasına, maddi dengemi sağlayamama çünkü para sürekli ileride büyüyor ve bunun gibi birçok yaptığım hatadan dolayı markamın değerinin düşmesine vesaire sebep oldu. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka ve mutlaka scaling aşamasına gelmeden önce bu arkadaki yapıyı oturtmaya odaklanmamız gerekiyor. Ve biz bu bir kere neyi kime nasıl sattığımızı anladığımız anda yapmamız gereken şey tam olarak tekliflerimizi, landing page'lerimizi yani ürün sayfalarımızı ve içeriklerimizi bu öğrendiklerimize istinaden düzenlememiz gerekiyor. Çünkü orada da şöyle bir şey oluyor. Tekliflerinizle alakalı siz mutlaka başlarken diyorsunuz ki işte örneğin sadece veriyorum on dolar aldım, kırk dolara sattım, arada otuz dolar bir marj kaldı gibi bir düşünce olmuş oluyor. Fakat hiçbir zaman sizin ilk düşündüğünüz gibi o işler gitmiyor. İlla ki satış değerlerinize farklılık oluyor. C P A'leriniz ya da bir müşteri satın alma değerleriniz düşündüğünüzden daha fazla oluyor. O halde satışlarınızı aldığınız ortalama değere göre bir marjınızı arttırmaya çalışmanız gerekiyor. Bir kere hangi personaya, hangi mesaja, hangi pazarlama açısının tuttuğunu anladığınızda tüm landing page'inizi ona göre düzenlemeniz gerekiyor. Çünkü mesela az önce örnek verdiğim ürünü düşünün. Eğer ben ilk reklamlarımı çıkarken benim ürün sayfamda hem akne sorunundan hem kırışıklıklardan hem işte Yüzün şişkinliğinden bahsediyorsam ama daha sonra da akne sorunu yaşayan kitleyi ve bu mesajın üzerine ilerlemenin benim markam için daha iyi olacağını, daha karlı satışlar getireceğini anladıysam, hedefimi buraya göre belirlediysem o halde tam olarak landing page'imi de buna göre düzenlemem gerekiyor. Çünkü benim hedef kitlem sadece bu sorunu yaşayanlar ve benim mesajlarım da sadece bu alana istinaden oluyor ve içeriklerimi de buna göre oluşturacağım için benim reklam içeriğime tıklayan kişinin gittiği ürün sayfasında da ne izlediyse onunla alakalı şeylerin olduğu bir sayfaya gitmesini sağlamam gerekiyor. Bu üründe bir kafa karışıklığını ortadan kaldıracak, o kişilere daha çok satmaya çalıştığımız şeyle alakadar olmasını hissettirecek vesaire. Bu yüzden aslında landing page'imizi düzenlememiz gerekiyor ve içeriklerimizi de tam olarak bu öğrendiklerimize istinaden yapmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar, reklam içeriklerinize bir kere neyin çalıştığını anladıysanız o çalışan şeyin üzerine all in giderek, yani belki o tutan şeylerin bir başlık olabilir, konsept olabilir, mesaj olabilir, kullandığınız model olabilir. Bunlardan olabildiğince çok fazla yapmaya çalışmalısınız. Çünkü benim aslında sürekli söylemeye çalıştığım o neyi kime nasıl satarım bu olmuş oluyor. Ve ben hedefime onların bana verdiği pozitif reaksiyondan öğrenip bunun daha fazlasını onlara geri verebilmem. Bu kitle ve ulaşabilirliğimi, erişebilirliğimi de daha fazla arttırmam gerekiyor. Yani sadece bu kısmı özetlersem arkadaşlar, bir e-ticaret mağazasına başladığınızda ilk olarak aklınızda o ürünü kime ve nasıl satmanız gerektiğini anlamanız gerekiyor. Daha sonrasında da ikinci adımda bu öğrendiklerinize istinaden işinizin temelini düzenleyip tekliflerinizi, landing page'inizi ve içeriklerinizi buna istinaden karlı bir şekilde satış almaya odaklanmanız gerekiyor. İlk iki adımda tek yapmanız gereken budur. Scaling dediğimiz şeyi bu iki adımı geçtikten sonra düşünmelisiniz. Ama yine az önce söylediğim gibi bu scaling dediğinizde öyle işte yok dikey ölçekleme, yatay ölçekleme, çapraz ölçekleme gibi şeklinde olmuyor. Çünkü scaling dediğiniz aşama, yani ölçeklendirme dediğimiz şey sanki reklamların bütçesini arttırınca satışlarımız da büyüyecek ve karlılığımız da büyüyecek gibi duruyor. Fakat böyle olmuyor. Özellikle reklam verdiğiniz platformlarda hiç böyle olmuyor. Hem profesyonellik açısından hem de kullandığınız o ana trafik kanalınızı da en efektif ve karlı bir şekilde yürütebilmek için, devam ettirebilmek için işinizin tamamını büyütmeniz gerekiyor. Yani siz bu iki adımı tamamladıktan sonra biraz frene basıp arkadaki işinizin yapısını daha profesyonel bir şekilde oturtmanız gerekiyor. Bu şu an söylediğim biraz benim birebir mentorluk çalışması altında çalıştığım arkadaşlara direkt söylediğim şeydir. İşe başladığımızda ilk önce gaza olabildiğince sert bir şekilde basmaya çalışacağız.
Bir kere bu ürünü kime nasıl satabiliriz anlamaya çalışacağız. Bir kere o markaya ataartik kazandırıp bir nakit akışı sağlamaya çalışacağız. Ama ondan sonra bu işi bir anda elli bin dolar, yüz bin dolar, iki yüz bin dolara çıkarmak yerine bir frene basıp işimizi tam olarak profesyonel bir şekilde inşa etmeye çalışacağız. Yani tam olarak bu noktada yapmanız gereken, sizin orada reklamlarınız belli bir marj içerisinde ve karlılıkta ve volümde dönerken onu hemen bütçeleri arttırayım, satış arttırayım düşünmekten ziyade olabilecek tüm kanallarda retargeting, yani yeniden re- hedefleme reklamlarınızı yayınlamalısınız. İşte TikTok gibi, Google gibi ya da e-mail kampanyalarınızı yürütmelisiniz. Tam olarak bu noktada ilk trafikten gelen kaçan satışları tamamlamak adına ya da satış yaptığınız müşterilerinize tekrar satış yapmaya başlamak adına haftada en az iki ya da üç kere göndereceğiniz kampanyalarınızı kurmalısınız. Kampanyalarınızı sadece Shopify'in ya da Klaviyo'nun söyle gösterdiği otomatik flow'lardan ziyade özenle stratejik olarak tasarlamaya başlamalısınız. Bu noktada sosyal medya hesaplarınızı devreye sokuyor ve bu hesapları da düzgün bir şekilde yürütüyor olmalısınız. Ufak da olsa influencerlarla çalışmaya başlamalısınız. Yine eğer dropshipping yapıyorsanız ya da stoklarınız çok azsa ufak da olsa stoklarınızı arttırmaya başlamalısınız. Eğer siz bulunduğunuz ülke dışında başka bir pazarda satış yapıyorsanız ve yine dropshipping gibi başka bir pazardan, başka bir ülkeden gönderimi yapıyorsanız ürünlerinizi bu ufak da olsa ürettirdiğiniz ya da satın aldığınız ürünleri bir ara depoya göndermelisiniz. Hatta belki o satış yaptığınız pazarda Amazon'un deposu varsa ürünleri Amazon'un deposuna gönderip Amazon'da da bir listing açabilirsiniz. Böylelikle hem Amazon'u bir depo gibi kullanmış olursunuz. Evet, birazcık o third party lojistik şirketlerinden, depolarından biraz daha pahalı olur fiyatları. Fakat hem Amazon'u bir depo gibi kullanırsınız, hem Amazon'da açtığınız o listing sayesinde Amazon'un gücünden satış yapabilirsiniz. Hem de belki sizden o ürünü görmüş olmasına rağmen size ya da sitenize güvenmeyen kişilerin Amazon'dan alışveriş yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu da yine belki kaçırılabilecek bir satışı tamamlamanıza sebep olabilir. Ve böylelikle bunların tamamını yaptığınızda hem omnichannel marketing gücüne sahip olmuş olursunuz. Müşterinizin ya da potansiyel müşterinizin karşılarına olabilecek her yerde çıkmış olursunuz. Hem marka olarak onların aklına kazınmanıza sebep olur, hem başlayan ama tamamlanmamış satışı tamamlamanıza sağlamış olur. Ve aslında siz bu şekilde çalıştığınızda da Facebook'un o günlük karlarına, satışlarına, R O A S'larına da takılmamış olursunuz. Çünkü siz bu şekilde satışlar, diğer kanallardan da satışlar almaya başladığınızda ve müşterilerinizi geri döndürmeye başladığınızda eğer Facebook'un panelinde o gün ya da o değerlendirmeyi yaptığınız süre için karsız gözüküyor bile olsanız aslında blended C P A dediğimiz, yani tüm kanalların ortak satış maliyetlerini değerlendirdiğinizde muhtemelen karda olacaksınızdır. Ve Facebook'un paneli karsız gözüküyor olsa bile siz bütçelerinizi arttırmaya devam edebilme şansınız da olacak. Ben Facebook'u ana trafik kanalı olarak kullanan biri olmama rağmen, uzun süredir Facebook'ta uzmanlaşmama rağmen bunu söylüyorum. Çünkü arkadaşlar sadece Facebook'taki bütçelerinizi ve satışlarınızı arttırmaya odaklandığınızda şöyle bir şey oluyor. Siz ne kadar bütçenizi arttırırsanız, yani işinizi ölçeklendirmeye, scale etmeye geçerseniz C P A'leriniz de O Facebook'un daha fazla gösterimde ulaşacağı kitlelerin yavaş yavaş değişmesi yüzünden C P A'leriniz doğal olarak artmış oluyor. Ama bu o kadar da kötü bir şey demek de değil aslında. Çünkü bunu şöyle düşünün. Diyelim ki siz mesela şu anda elli dolara bir satış yapıyorsunuz ve bu satıştan elde ettiğiniz kar da yirmi beş dolar diyelim. Ve siz eğer gün içerisinde şu anki bütçenizde üç adet satış yapıyorsanız günün sonunda yetmiş beş dolar kar elde etmiş olursunuz. Eğer bu rakamlar içerisinde işte on on iki dolara ürününüzü alıyorsanız iki üç dolara da kredi kartı ücretleri vesaire oluyorsa muhtemelen o satışı yapmak için on dolar harcamış oluyorsunuz. Fakat siz on doları harcamak yerine bir satış alabilmek için otuz dolar kırk dolar harcarsanız ve günlük bütçenizi de arttırırsanız ve günün sonunda da belki iki yüz satış alırsanız belki bir satıştan elde ettiğiniz kar yirmi beş dolar yerine beş dolara düşmüş olacak. Ama satış hacminiz de büyüyeceği için günün sonunda yetmiş beş dolar kar yerine bin dolar gibi bir kar elde etmeniz gerekecek. Bu yüzden düşünmeniz gereken ilk noktada C P A, yani bir satışı satın alma maliyetiniz olacak. Çünkü arkadaşlar işinizi biraz büyütmeye başladığınızda göreceksiniz ki bu oyun aslında kimin daha çok bir müşteriyi satın almak için harcayabileceği paranın miktarına bağlı. Yani kim daha fazla para harcayabilirse bir müşteriyi satın alabilmek için o, o müşteriyi elde etmiş oluyor. E, o halde ne yapmanız gerekiyor? Sizin marjlarınızı, kar marjlarınızı arttırmanız gerekiyor. E, bunu da nasıl yapabilirsiniz? İşte A O V'nizi, ortalama sepet değerinizi arttırabilirsiniz. L T V'nizi, yani bir müşterinin yaşam boyu değerini arttırabilirsiniz. Onlara tekrar tekrar aynı üründen satış yaparak ya da yanında belki başka upsell ürünleri satış yaparak yapabilirsiniz. Size ulaşan ama satış yapmayan kitlelere e-mail marketing ile, Google ile, TikTok ile retargeting, yeniden hedefleme yaparsanız ve satışları buralardan tamamlarsanız aslında bunları, bu satışları inanılmaz derecede düşük maliyetlerle yapmış oluyorsunuz. Ve bu şekilde doğal olarak satış başı maliyetiniz düştüğü için size daha çok kar marjı bırakıyor ve bu marjı tekrardan işinize yatırabilmiş oluyorsunuz. Ve siz bir kere bu şekilde havuzunuzu, müşteri havuzunuzu doldurmaya başladığınızda müşteriyi satın alma maliyetiniz bir kere olacağı için bundan sonra yapacağınız satış başı maliyetleriniz ya bedavaya sıfır maliyetli olmuş olacak ya da sıfıra yakın çok düşük bir maliyette olmuş olacak. Bu da size ekstra bir kar marjı bırakacak ve siz bu ekstra kazandığınız parayı da tekrar işinize yatırdığınızda daha çok satış yapma şansınız olacak ve bu sirkülasyonun hacmi giderek büyümeye başlayacak. Ve tam olarak aslında scaling denilen şey de bu olmuş oluyor arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatalım. Eğer bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve eğer hala hazırda satış yaptığınız markalarınız varsa ve benim bir growth marketer olarak işinizi büyütmemi istiyorsanız ya da benden daha fazla öğrenmek istiyorsanız bunlarla alakalı önemli linkleri de açıklamaya bırakıyor olacağız. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.